Hop. Kediye bak, kedi uyanık kedi. İşte kaplumbağa kedi yarışı. Hoppa. Evet, sol kulvardan Mükremin fırlıyor. Mükremin. Mükremin bıraktı, fır fır, fır çıktı. Fır fır koşuyor. Fıdır fıdır. Rıfkı. Rıfkı durdu. Rıfkı bakıyor. Ha, Rıfkı ot yiyor. Ha, ot yiyor Rıfkı. İyi, ne güzel, baksana oğlum. Bak. Neriç, bak ot yiyor hayvan. Gidiyor gene. Rıfkı bize bay bay diyor. Aa bak, kabuğu kırılmış, hayvanı vurmuşlar ha.
Bakayım.
Arkadan kabuğu biraz da zedelenmiş hayvanın.
Ay. Bay bay Rıfkı. Bir Rıfkı kedi, bir de Rıfkı kaplumbağa. Pis o, pis.